Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere olumsuz döngüleri nasıl kırabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu olumsuzluklar, yaşadığımız olumsuz olaylar sürekli bir kısır döngü halinde başımıza geliyorsa, sürekli başlıyoruz, bitiriyoruz ve tekrar ediyoruz. Sürekli sürekli bu şekilde meydana geliyorsa arkadaşlar, buradan bizim öğrenmemiz gereken, bizim çıkarmamız gereken bir ders vardır. Biz o dersi çıkarana kadar, biz o dersi alana kadar o kısır döngüler sürekli sürekli devam edecek. Sürekli aynı şekilde devam edecek. Aynı şekilde değil, hatta şeyini arttırarak, böyle olumsuzluk dozajını arttırarak devam edecek. Yıkımı daha da arttırarak devam edecek. Daha da şiddetlenerek devam edecek ki biz ne zaman o dersi aldığımızda, biz neyi anlamamız gerekiyorsa onu anladığımızda o döngüler o zaman son bulacak arkadaşlar. O yüzden bu döngüleri fark etmemiz gerekiyor. Hayatımızda bizi yoran, bizi sıkan, bizi mutsuz eden her neyse bunu gözlemlersiniz. Zaten fark edersiniz, hissedersiniz en başında. Sürekli başınıza geliyor, olumsuzluklar geliyor. Bir insanla sürekli bir olumsuzluk yaşıyorsunuz. Sürekli bir sıkıntı halindesiniz. Yani bir şeyler var, böyle bir geçinmezlik durumu var. Yani bir çekememezlik, bir iletişimsizlik, bir kopukluk, bir şey var. Bu insanın belki de artık hayatımızdan gitmesi gerekiyordur arkadaşlar. Tabii bu biraz daha dış çevreden olduğunda daha kolay. Kendi yakınımızdan, sevdiklerimizden, ailemizden olduğunda biraz daha zorlanıyoruz. Ama yani bu yakınımızdan olduğunda da mesela onu biraz daha sınır koyarak, kendi hayatımızın içine çok fazla dahil etmeyerek, ona pek fazla duygusal anlam yüklemeyerek bunu daha çabuk başarabiliriz arkadaşlar. Bunu böyle yaptığımızda pek fazla zarar görmeyiz. Yani o kadar fazla yıkıma uğramayız. Kendimizi daha çok korumuş oluruz. Öncelikle kendimizi korumamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu ilk öncelik olarak öncelik sıramıza almamız gerekiyor. Öncelik kendimiziz. Kendi bedenimiz, kendi ruhumuz, kendi zihnimiz, kendi isteklerimiz. Öncelikleri belirlemede kendimizi daha arka planlara koyuyorsak bu kısır döngüler, olumsuzlukları yaşamamız gayet normal. Önemli olan kendimizi, bizi öncelik sıramızda en önlere koyabilmek. Hatta en öne, mümkünse ilk sıraya koyabilmek. Çünkü biz iyi olduğumuzda, biz mutlu olduğumuzda sevdiklerimizde, çevremizde daha iyi olacak. Daha iyi şeylerle karşılaşacağız. Daha mutlu, daha huzurlu bir hayat yaşayacağız. O yüzden kendimize önem vermek, bizi mutsuz ediyorsa sınır çizmekten korkmamak, hayır demekten korkmamak. Yani bu olumsuzluk yaşadığımız döngüleri ancak bu şekilde kırabiliriz arkadaşlar. Farkına vararak. Sürekli aynı şeylerle karşılaşıyorsak, sürekli bir şeyler ters gidiyorsa hayatımızda, yani aynı yanlışlar yapılıyorsa bize, aynı şekilde yaşamak istemediğimiz şeylerle karşılaşıyorsak, mesela aldatılıyorsak, sürekli aldatılıyorsak, Eşimiz tarafından ya da sevdiklerimiz tarafından, her şekilde ne olursa olsun. Orada da yine görmemiz gereken bir şey vardır. Bizde bir eksiklik varsa bunu gidermemiz gerekiyor. Yani bu önce bir kendimize bakmamız lazım. Bu neden kaynaklanıyor? Niye böyle bir şey yaşıyoruz? Niye bu kadar olumsuzluklar benim başıma geliyor diye. O kadar bazen kendimizi öyle bir yerde görüyoruz ki o kadar çok olumsuzluklar üst üste geliyor ve herkes, bütün sevdiklerimiz sanki üzerimize geliyor ve biz arada kurbanmış gibi böyle bir sıkışmış ruh halinde o şekilde kendimizi görüyoruz ve bu da yaptığımız en büyük hatalardan birisi arkadaşlar. Kesinlikle kurban bilincine girmememiz gerekiyor. Çünkü güç bizim elimizde. Eğer biz neysek onu yaşıyoruz. Biz neysek, yani o an o olaydan ne öğrenmemiz gerekiyor? Biz buna odaklanmamız gerekiyor. Eğer kurban bilincine girip biz sanki kurbanmış gibi, kurban edilmişiz gibi o şekilde yaparsak bundan hiçbir şekilde kurtulamayız. Gücü başkalarına teslim etmiş oluruz. Çünkü güç bizim elimizde. Bunu fark ettiğimizde kesinlikle kurban psikolojisine girmiyorsunuz, kurban bilincine girmiyorsunuz. Daha önce de bir video çekmiştim hatta bu konuyla ilgili, kurban bilinciyle ilgili. Onu da seyretmenizi tavsiye ederim bundan önce. Bu şekilde yaparsak, kurban bilincinden çıkarsak gücün kendi ellerimizde olduğunu fark ederiz. Ve bu o kadar güçlü bir şey ki arkadaşlar. Yani mutluluk da bizim elimizde, mutsuzluk da bizim elimizde. Bizim olaylara ve kişilere yüklediğimiz anlamlar onları bize yaşattıkları ve bizim hayatımızı belirleyenler. O yüzden biz daha olumlu tutumlar belirlediğimizde ve bu olumsuz döngülerin bize neler öğretmeye çalıştığını fark ettiğimizde, dediğim gibi ilk önce öncelikle kendimize değer vermemiz gerekiyor. Kendimize değer verdiğimizde, kendimizi mutlu hissettiğimizde, kendimizi sevdiğimizde karşımızdaki kişiler de zaten istemsizce o şekilde davranacaklar. Çünkü bizden öyle bir enerji yayılacak. Bizden öyle bir enerji yayılacak ki bu ayakların üzerinde sağlam basıyor, kendini seviyor, kendine güvenen, başarılı bir insan. O şekilde bir enerji yaydığımızda ve bu olaylara duygusal anlam yüklemeyi bıraktığımızda, yaşadığımız olumsuzluklara, bu kısır döngülere sürekli aynı şeyler benim başıma geliyor. Sürekli aynı olaylar benim başıma geliyor. Eyvah yine aynısı olacak gibi endişeleri ve böyle olumsuz duyguları bıraktığımızda, akışa bıraktığımızda, sadece gözlemci modunda kaldığımızda, <clears throat> affedersiniz, gözlemci modunda kalıp acaba bu duygu bana ne öğretmek istiyor? Bırakın, bir dışarı çekilin. Bakın sanki böyle ruhunuzun kenardan olayları, sizin özünüzün o kenardan olayları izliyormuş gibi imgeleyin. Yani o şekilde bakın, bekleyin bakalım ne oluyor, neler oluyor. Çünkü kim ne yaparsa kendine yapar. İyi yapan da kendine yapar, kötü yapan da kendine yapar. Yani olumsuzluk yayıyorsanız etrafınıza, olumsuz bir enerji yayıyorsanız, negatifteyseniz zaten başınıza gelen olaylar mutlaka negatif olaylar olacaktır. Ama siz pozitif bir insansanız, olumlu düşünen bir insansanız, olumlu eylemlerde bulunan bir insansanız sizin de başınıza mutlaka olumlu ve pozitif olaylar gelecektir. Ama dediğim gibi bazen bir şeyleri öğretmek için, bazen bizi böyle sarsmak için, silkelemek için bu olumsuzlukları, deneyimleri yaşamamız gerekiyor. Ama önemli olan onu kısır döngü halinden çıkarabilmek. Mesela benim de hayatımda daha öncesinde vardı böyle kısır döngüler, sürekli aynı şeyler, sürekli aynı şeyler. Ama bu artık o kadar yorucu bir hale geliyor ki ve şiddetini biz anlayana kadar, biz onu anlamadığımız sürece, oradaki dersi almadığımız sürece bu şiddetini arttırarak devam ediyor. Şiddetleniyor, şiddetleniyor ta ki artık siz tükenip bitene kadar. Artık sizin gücünüz kalmayana kadar, fiziksel olarak da ruhsal olarak da çöküş yaşayana kadar. Bunu yaşadıktan sonra daha sonrasında diyorsunuz ki artık bunu bir dur demek gerekiyor. Bunu bir dur demem lazım. Sonra o kısır döngülerin neden olduğunu, neden kaynaklandığını bulup onu dönüştürmem gerektiğini fark ettim. Ve o kısır döngüleri artık hayatımda onlar dönüyor olabilir ama benim dışımda dönüyor artık. Onlar yine aynı şekilde. Önemli olan kendinizi çekebilmek. Kendinizi o kısır döngülerin içinden çıkarabilmek. Oradaki dersi alıp kendi hayatınıza, kendinize yönelebilmek. Bunu yaptığınızda inanın o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. O kısır döngüler belki devam ediyor. Hala aynı şekilde devam ediyor olabilir. O kişiler arasında, <clears throat> o olaylar arasında. Ama siz oradan çıkmışsınız, bir şekilde dersinizi alıp kendi hayatınıza, kendi özünüze, kendi neyse, yani sizi mutlu eden neyse ona yöneldiğinizde inanın o kısır döngülerin sizin üzerinizde bir etkisi kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsak çok daha güzel olur. Duygusal anlam yüklemeden kısır döngülerden, çok özür dilerim bugün pek fazla konuşamıyorum. Kısır döngülerden kurtuluruz arkadaşlar. Yani bu çok önemli bir nokta. Duygusal anlam yüklemeden ve mesela nasıl olur? Şöyle bir örnek vereceğim size. Bir halıyı mesela silkeleriz mesela. Ona vururuz, sürekli vururuz, sopayla vururuz. Ta ki üzerinde kir kalmayana kadar. Bir de bu şekilde düşünmek lazım. Sanki böyle olumsuzlukları üzerimizden atmak için bazen böyle bizi sarsan ve yani bir şekilde bunun farkına varmamız gereken, yani daha çok temizlenmemiz için bazen olumsuzluklar yaşarız. Yani bunu da bilmemiz gerekiyor. Yani ben aslında iyi bir insanım, ben aslında pozitif bir insanım ama başıma neden böyle sürekli kötü şeyler geliyor dediğimizde de bu şekilde de mesela bunu düşünebiliriz. Yani olumsuzluklar yaşıyoruz ama isyan etmeden onların geçip gitmesini beklemek. Onun altından önemli olan tekrardan güçlü bir şekilde ayağa kalkabilmek. O halı silkelendikten sonra, o halının tozu alındıktan sonra tertemiz oluyor, pırıl pırıl oluyor. Biz de aynı şekilde o üzüntüler, o kısır döngüler, o olumsuzlukları yaşayıp geçtiğimizde, onların üstesinden gelebildiğimizde çok fazla kendimizi üzmeden, yara almadan Tekrar kendiliğinden daha iyi bir ben doğuyor arkadaşlar. Yani içimizden daha iyi, daha parlak, daha güçlü, daha farkında, daha odaklı bir ben doğuyor. Bunu yapabilirsek inanın, yani bunu bu şekilde, bu bilinçle değerlendirebilirsek, hayatımızda uygulayabilirsek inanın bu kısır döngülerin bizim üzerimizde pek fazla etkisi olmuyor. Onlar kendi etrafında dönüyor olabilirler. Dönsünler, istedikleri kadar dönsünler. Ona da karışmayın, ona da aldırmayın. Ama önemli olan kendinizi koruyun. Kendinizi hiçbir şekilde duygusal olarak yıpranmaya izin vermeyin. Yıpratılmanıza izin vermeyin. Yani kendinizi çekin, o kısır döngüler dönsün. Siz kendinizle meşgul olun. Kendi içinizle, kendi isteklerinize, hayallerinize odaklandığınızda onların hiçbir önemi kalmıyor arkadaşlar. Yani önemli olan sadece siz, sizin duygularınız, sizin hisleriniz, sizin düşünceleriniz. Bunu bu şekilde düşünüp böyle yaparsak o kısır döngülerin etkisi kaybolacak ve biz de kendimizi daha iyi, daha mutlu bir gelecek için hazırlamış olacağız arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.